Kanalıma hoş geldiniz. Yurtdışı borçlanması ile emeklilik planlaması yapanların en çok araştırdıkları konulardan birisi alabilecekleri emekli maaşıdır. Borçlanma tutarları bir hayli yükseldi ve buna bağlı olarak borçlanma yaparak emekli olmak isteyenler yüksek emekli maaşı beklentisi içerisine girmekteler. Bu videoda borçlanma ile emekli olacaklar için emekli maaş hesaplamasının nasıl yapıldığı ve ortalama emekli maaşları hakkında bilgi bulabileceksiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmanızı, bildirimleri açmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Aslında yurtdışı borçlanma emekli maaşı ne kadar sorusunun cevabı herkes için aynı değildir ve herkes için tek bir emekli maaşı yoktur. Yurtdışı borçlanma ile alabileceğiniz emekli maaşı birçok kritere göre farklılık gösterebilir. Bunlar hizmet borçlanması yapacağınız süreler, Türkiye'de çalışma varsa bu çalışmaların geçtiği süreler, borçlanma tutarının tabandan mı ya da yüksekten mi yapmanıza göre farklılık gösterebilmektedir. Bu nedenle bilgilerinizi bilmeden şu kadar maaş alabilirsiniz demem zor olacaktır. Borçlanma süreleriniz ve hizmet bilgilerinizi bana yorum bölümünden yazarsanız ortalama alabileceğiniz emekli maaşını ben sizin için hesaplayabilirim. Taban tutarlardan borçlanma yapmanız ve Türkiye'de çalışma varsa bu çalışmalarında asgariden ödenmiş olması koşulu ile yurt dışı borçlanma yapmanız halinde alabileceğiniz ortalama emekli maaşı tutarlarına videonun açıklama kısmına bıraktığım bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Web sitemde güncel maaş verileri bulunmaktadır. Konu hakkında bir sorunuz varsa yorum bölümünden sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı günler dilerim.